Herkese Çürük Çilek kanalından merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Car Mechanic Simulator iki bin on dörtte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırladığınız hatırladığım kadarıyla e, üçüncü bölümde kalmıştık. üçüncü bölüm üçüncü arabada. E, şimdi oradan devam edelim bakalım. Kanalımız kurulalı çok fazla bir süre olmadı. Hatta çok az süre oldu. üç, yani bir gün gibi bir süre oldu. Hatta üç gün gibi bir süre oldu da e, yani videoları yüklemeye başladı bir gün. Bir günde beş video yükledik. Her gün bu performansı göstermeye çalışacağız ama tabii ki olmayacak. Yani cidden e, bir günde beş video yüklemek çok zor bir şey. Yani yapabildiğimiz kadarıyla sizin de beğenileriniz karşılığında bu işi yapmaya devam edeceğiz. Ne diyormuş? Test sürüşü yap, hasar görmüş bütün parçaları değiştir. Arkadaşlar bu arada Simulator'ın bu son bölümü olabilir. Neden derseniz Car Mechanic Simulator çekerken inanılmaz derecede sorun yaşıyoruz. Yani cidden Car Mechanic Simulator'da çok sorun yaş-, çok sorun yaşayacağız. Yani yaşadık, yaşayacağız da. Bu yüzden burada son vereceğiz. Yani bu bölüm son. Oba, ne yaptık ya? Bu bölümde biraz zorlanacağız gibi demiş. Ne yapacağız ki acaba? Şöyle bir. Ve, e, ne yapacaktık? Parçaların durumunu göster.
Evet, bakalım. yüzde altmış bir, yüzde yetmiş iki, yüzde altmış dört, bakalım yüzde yetmiş. Bu araba da full sarı anasını satayım. Adam nasıl bakmışsa artık. Her tarafta bir sarılık var mutlaka. Lan sökme modu değil ya. Durumları incele. Ne incele diye açtım zaten ben modu, gerizekalı ya. Neyse. Bir de buraya bakalım. yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş beş. Garip, iki tarafta farklı yani. Sanırım yanılmıyorsam yani. Şu parçalar, şu dış rot, sol viraj denge çubuğu bağlantısı, bir de burada sağ viraj. Yani hmm, yanılmıyorsam iki şey gitmiş. Bakalım. Dış rot alacağız bir tane. Bir de sol viraj bağlantısıydı sanırım. Sol viraj bağlantısı mıydı? Heh, sol viraj, pardon, sağ viraj denge çubuğu. Bir de sol viraj denge çubuğu bağlantısı. Tamamdır. Bunlar bize yeter. Yani tabi mutlaka daha fazla parça çıkacak. Ay. Niye kaldırdıysam.
Lan bu mouse'da da inanın hiçbir şey oynanmıyor. Ben elinde touch mouse olan varsa bilir. Aslında bende gaming mouse var da diğer evde bulunduğu için bir şey yapamıyorum. Ben niye buradan dolandım ki böyle? Şunu şuradan alalım. Şunu takma modunu alalım. Lastiklerimizi de takalım. Evet, bunları taktıktan sonra hemen diğer tarafa yüklenelim. Ee, bunları da hemen çıkartalım. Evet, bunları da çıkarttıktan sonra şu fren kaliperini çıkartalım. <laughs> Demiştim. Yani ben fren kaliperi diye de bir şey duymadım hiç daha önce. Yani bir şey biliyorum. Ee, fren diski diye biliyordum onu. Ki yanlış biliyormuşum. Hemen takma modunu alalım. Hemen fren kaliperimizi de takalım. Ve lastikimizi de taktıktan sonra bakalım görevimiz tamamlanacak mı? Uf, sanırım tamamlanmadı ama. Evet, tamamlanmış. Vay anasını.
Bakalım neler yapabileceğiz. Yüklen, yüklen, yüklen. Bakalım arkadaşlar yani. Hani son video olduğu için. Aa, bu kolaymış yani son videodan önce. Test yaptıktan sonra videoyu, ha, tarama yaptıktan sonra videoyu test sürüşüyle bitiriyor. Sonuçta Car Mechanic Simulator'daki son videomuz. İşte checking errors. Loading. Götürelim. Evet arkadaşlar. Ben size bu videonun son olduğunu dedim. Bunun nedeninden bahsedeyim. Nedeni e, araba ay, e, sürüş modundayken, sürüş modu diyorum ya, kusura bakmayın. E, oyunu açarken ve save klasöründe sorun yaşıyorum. Hani ileride sonra bir arabayı atlayacağım. Hani yanlışlıkla atlayacağım. Neden, nasıl atlayacağım? Save dosyası gidecek. Ben de internetten save dosyası bulurken hani elli beşinci arabadaysam elli yedinci araba gelecek. Sonra bu da geçmek için yapıldığını düşünecek. Yani bu yüzden ben de burada e, bu oyunun serisini son buluyorum. Daha bir sürü serimiz gelecek zaten. Özellikle arabalardan Test Drive Unlimited ikiyi düşünüyorum. Gelebilirse güzel olur. Ee, bu da burada son bulsun. Ha, ben seviyordum oynamayı ama ne yapalım artık. Bu yüzden de arkadaşlar bu seri burada son buluyor. Herkese izlediği için teşekkür ederim. İyi günler.